Muğla'da şiddetli yağışlar nedeniyle toprak kayması ve su baskınları yaşandı. Bir evin istinat duvarı çöktü. Son 24 saatte metrekareye 100 kilogram yağışın düştüğü Muğla'nın Marmaris, Bodrum, Menteşe ve Ula ilçelerinde sağanak yaşamı olumsuz etkiledi. Marmaris'in İçmeler Mahallesi Atatürk Caddesi'nde toprak kayması yaşandı. Trafik tek yönden kontrollü sağlanırken mahallenin bazı noktalarında yağışın ardından çukurlar oluştu. İçmeler Mahallesi'nde dere taştı, belediye ekiplerince bazı noktalara kum torbaları yerleştirildi. Derelerden akan çamurlu su İçmeler ve Uzunyalı sahilinde denizin rengini kahverengiye dönüştürdü. Menteşe'nin Kiramettin Mahallesi'nde geceden beri etkili olan sağanak nedeniyle bir evin istinat duvarı çöktü. Ula ilçesinde de bazı tarım arazileri narenciye ve nar bahçeleri suyla doldu.